Hepinize merhaba arkadaşlar. Aslında ben bu videoyu çekmiştim. Ancak tekrar bir arıza oldu. O yüzden tekrar çekiyorum. Bir mod var. TNT modu. Olayımız o. Sandıklardan çıkabiliyor bunlar. Şöyle şöyle inelim. Yanlış gelmişim ya. Neden? Şuradan yukarıya çıkayım da. Bu taraftan inmeyecektim ya. Heh. Suyun altını bir inceleyelim. Yalnız oyun modu huzurlu da. Ben ayarlamadım, öyleydi direkt. Aşağıda bir şey yok. Etrafı kazalım. Ne? Şu an modu indirirken demişiz ki %0,1'lik bir şans var. Hepsi 64'lük çıkabilir. Böyle bir şeyin çıkma ihtimali varmış. Modun yapımcısını öğrendim. Yalnız ben bu modu TNT'lerini denemiştim. Hilelerden şey açacağım. Huzurlu da oyun modu öyleymiş. Ben orayla pek ilgilenmedim. Bir dakika, ben hemen geliyorum. Oyunun yapımcısını öğrendim derken bunu bir siteden indirdim. Şuralardan bir şey çıkıyor mu acaba? Bir de bunların yapımı varmış. Ben yapımla hiç uğraşmak istemedim. Yapım da şu kağıtta. Yeni TNT'ler. Şu Gant Power'ını anlamadım. Gant Power'ın yapımı var mı? Discord.
Gunpowder, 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 gunpowder. Ultra powder. Ya. Aa, tamam. Gunpowder. Şu ne? Aa, ultra powder. Bir redstone tozu gunpowder dediği barutmuş. Aa, bunu acaba yapabilir miyim ki? Neyse. Şöyle devam edelim. Kılıcı da yenilerim. Şimdi hayatta kalınabilecek bir yer yapmadan huzurludan çıkartma denildi. Öyle de yapacağım. O köpük var ya. Köpük. Keşke o kemiği kemik toz yapmasaydım da köpekte denerdim şansımı. Köpeğin yanından çekilir misin? Aferin. Köpeğe zarar vermek de istemiyorum. Şu biyomdan da ne? Ay. Delireceğim ya. Az kalsın zarar verelim. Ölmekten korkma. Köpeklere dalmamamın nedeni ölmemek için değil. Dalmamamın nedeni bu köpekleri sonra evcilleştirmek istiyorum. Çünkü zaten envanteri koru açık. İstersem dalarım. Ben güzel bir yer bulunca devam ettireceğim. Bunları öldürmeye çalışırken kılıcım kırıldı. Bunlardan da bir kask için malzeme düşüyor ya. Onun için yapıyorum. Arkadaş bu ne ya? Hiç işe yaramadı valla. Neyse. Buraya yaşanılabilir bir yer yapacağım ben. Burayı çok beğendim. İlk önce dur. İlk dur bir güvenliğimizi alalım da ilk bir. Şurada düşme ihtimali var. Böyle yerleri kapatacağım şu an. Şurayı kapatayım. Şurada düşme ihtimali olan yerleri kapatayım. Eyvah. Bunu da yapayım sonra düzeltirim ya.
Bir yatağı da evin önüne gideceği için. Eyvah. Bloğum var mı? Full TNT dolmuş ki envanterim. Ne bloğu TNT? Ya. Ay son bir tane kaldı. Bir gün. Bunu harcayamam. O zaman crafting'i koyacağım. Aynı zamanda kullanılabilir buradan da. Tamam. Şu an korunmaya almam gerekiyordu ya. Şimdi bu ne lan? GG, bu GG'ymiş. Ne? Heh. En azından çıktım. Tamam, burasının ismi GG olacak artık. Şuraya da... Ya arkadaş bu ne? Ha. Ah, yandı. Ay eve çıkmak bu kadar zor olmasa ya. Aa, eve çıkmanın kısa yolunu buldum. Aklıma çok fena bir fikir geldi. Şimdi dur. Evin tam ortasına şöyle geçelim. Şuradan set point aldım. Spawn point ne set point. İnşallah çalışıyordur ya. Yeniden doğma noktası ayarlandı demiyor. Hayır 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 hayır. Az kalsın gidiyordum ya. Öf, bu nasıl bir şey ya? En sonunda game mode'a geçip uçarak geçeceğim arkadaş. Bu ne? Öf. Şu TNT'leri de ne yapacağım bilmiyorum. Zaten modla işimiz kalmadı şu an. Allah kahretsin. Ya. Ne oluyor? Ha? Düşme düşme düşme. Gel şuraya.
İnşallah olmuştur ya. Neyse denemeye değmez. Buralarda çok köpek spawn oluyor ya. Aa, tilkiymiş işte. Anneni bul lan. Tilkiler sanırım bununla evcilleşiyordu. Dur. Şimdi bunun annesini bulursam ne mutlu bana. Uuu, burada şey normal orman da var. İyi. Ama yavru tilkinin annesini bulmam lazım benim şu an ya. Kendime görev edindim. Başka bir görevim yok çünkü TNT'leri de bulduk. Çok kolay oldu TNT'leri bulmak ya. Keşke yapsa mıydım? Ama yapmak da şimdi çok zor. Madene inmek gerekecek. Madene inme konusunda. Bir de bu haftada bir video gelebilecek. Böyle bir durum var. Ya da genelde haftada gelebilecek. Ama yoksa çekebildiğim durumda çekeceğim video. Bir de Bera'ya söylüyorum bunu. Beni bu videoyu izliyorsan mesajlaşak. Bu sezonda ihtiyacım olacak çünkü. Ben çok zor maden yapıyorum. Ay, tilki bulmak bu kadar zor olmamalı ya. Huhu, tilkicik bak meyvem var. Ben tilki bulacağım ya. Nasıl yedim lan ben onu? Allah Allah, aç da değilim. Garip. Sabah yapacağım ya. Bununla hiç uğraşamam.
İnek buldum onun yerine. Hı? Ya nereden bulacağım ben şeyi ya? Neden böyle bir görev yaptım? Bunu yazan kim? Aa, yazanı yazmıyor. Çok saçma bir cümle oldu. Ne bir dakika. Shulker Shell mi? Gravity TNT. İyi ki bulmuşum. Amethyst. Gold Nugget. Rabbit. Öf, iyi ki bunları bulmuşum ha. O anlık Ultra TNT. Bu ne? Öf. Full Ultra TNT'den yapılıyor. Yazanına bakmak için açtım o. Ya şey yok ya. Neyse ben bulunca devam ettiririm. Burada buldum bir tane. Kaçma kaçma. Burada bulmam çok iyi oldu. Yes. Üf. Bir zahmet. Sanki burada tanıdık ya. Hemen benim evin tersine gelmişim. Oha, nasıl buraya geldim lan ben? Benim ev de şuraya ben. Bunları toplamamın nedenini birazdan göreceksiniz. Şimdi nasıl koyamıyoruz ya? Çok saçma. Şimdi orman meyvelerini nerede? İnşallah buraya koyabiliyorum. Ama koyabiliyorum.
Şuraya da koyayım. Bir sıra daha koyayım, sonra bırakacağım. Şunu. Bu çok, çok hızlı büyüdü be. Garip. Bu kadar hızlı büyümesini beklemiyordum. Oo, hemencik büyüyor bunlar. Bunlar da hızlı büyüdü. Şuraya bir şey yapmam lazım ya. Neyse. Benim bir de odun kazmam lazım. Odun kalmadı ya. Neyse ben bir odun kazıp geliyorum. Ama şunu söylemeyi unuttum. Şuradaki şeye gideceğim. Huş ormanına. Ne huş ormanı ya. Neyse gidip gidip de öyle durdurayım. Uy tilki yavrusu. Oo bak burada da buldum. Benim bu amaç bunları toplamak. Gel bakayım. Gel bakayım. Sen de gel yavrucak. Sen neden gelmedin ya? İlla büyümem mi gerekiyor gelmen için? He, şimdi büyümeden koparıp da yemek için alanlar oluyor ya, ondan dolayı. Neyse ben azıcık bir odun kazayım. Şurada. Sonra geleyim. Ya da isteyenler ilerletsin. Göstereceğim. Ama ara sıra durdurmam gerekebilir. Aha koyun. Hadi hadi hadi. Sopayla keseceğim. Hadi. Öf ya. İki yün düşürecektin. Neden bir yün düşürdün ha? Öf ya. Neyse o bir yünü sonra buluruz. Çok uzak. Şuralara gidelim azıcık ya. Çok uzaklaşmamaya çalışıyorum ama. Bir şekilde bulurum işte.
Ha tavuk. Bak yavrun olduğundan dolayı sana acıdım ha. Huu. Hep bunların hepsini kırıp geliyorum. Şurada bir tane Yunus LP gördüm ya. Neyse. Yunus LP gittikçe yaklaşıyor ha. Şimdi kaçıyor, videoyu alınca kaçıyor. Yoksa yaklaşıyor. Neyse. Yunus LP'yi gene gördüm. Anlık Yunus LP'yi bilmeyenler. Abi diyordum. Neyse. Ben neden her şeyin neyi hissediyorum? Kırmızı boya elde ettim. Neyse. <coughs> Ay. Baltam kırıldı. Ya. Yunus LP. Yunus LP dediğim bir YouTuber. Hani her YouTuber kendi bir hayvan, mesela örneğin mavi slime. Slime. Ve atıl. O neydi? Neyse unuttum işte. Ot. Seninle hiç uğraşamam ya. Tövbe estağfurullah, tövbe tövbe. Heh. Evi kaybettim. Bunları ben mi kırdım? Ev bu yöndeydi değil mi? Ha, tamam şurada. Şimdi evi az geliştirelim. Bir de şu TNT'leri test etmem bir tek istenirse ederim. Yoksa TNT'ler çok güçlü. Test edemem. Bir tane test derse saç orada gösteririm. Burası ölüm bahçesi gibi bir şey. Bir de zarar veriyor bizlere. Ay benim onu almam lazım. Ay ay kaç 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 kaç. Heh, tamam. Bunu da alayım ben.
Bunun mesela tohumu falan olmalı. Şöyle miniklerden de tohum çıkmalı. Hem yenilip hem de tohum olmamalı bu. Mojang, Mojang. Yani Mojang'ı bilgilendirmek çok saçma oldu. Ben bir şu evin önünü düzelt. Ya. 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 Ben bir şuraya merdiven çekip geliyorum. Merdiven çekip geliyorum de diyecektim de şimdi çalışma masası yukarıda. Vay halime vay. Ben buraya nasıl geldiğimi bilmiyorum. Öf, bu kadar fazla da olmasın, bir şey yapayım ya. Ben neden orada ismini unuttum, onu almadım ya. Öf, neydi ismi? Neyse, nasıl yapıldı? Ha, hatırladım. Bu ne lan? Oha. Paket mi? Acaba nasıl yapılıyor? Çok merak ettim valla. Neyse. Bunun olmamasını istiyordum işte. Ne? Bu kırdım hepsini, ben mi yanlış gördüm? Oha, bunu beklemiyordum. Niye bende? Allah kahretmesin ya. Üf, başaramıyorum. Ne yaptım az önce ben?
Yukarıdan oraya koyarım. Ay şu an bir şunları koymak istiyorum. Gereksizleri koymak istiyorum. Arkadaş gider misin ya? TNT'ler için ayrı bir yer yapacağım. Ya. Şimdi odun alalım da. Heh. Tamam. Birkaç sandık daha yapalım. Hı, iyi. Tamam. Şu an şimdi kumları da alalım. Şöyle. Tamam. Şu an ne yapmam gerektiğini iyi biliyorum. Değil mi? Evet, öyle yapacağım. Şaka gibi. Ben nasıl orayı... O nerede? Heh. Çukur buradaymış.
Neyse, ben bu bölümü burada bitireyim herhalde ya. Evet. Evi derleyemedim ama. Bu bölümü burada bitireyim. Görüşürüz. Yalnız şunları da yapmazsam olmayacak. Şunu şöyle, şunu şöyle, bunu böyle, bunu böyle, bunu böyle. Şimdi videoyu şöyle. Bunu göstermemin nedeni şimdi videoyu bitirince bu hata veriyor. Diyor ki sen burada bırakmadın. Ondan dolayı şöyle şöyle şeyler oldu. Mesela eşyalar gidiyor. Ondan dolayı burada bitirmem gerekiyordu. Yalnız notumu unutmayın. Abone olup da like atmayı unutmayın.